Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beni takip edin. Takipte kalın. Şimdi sırada Biçerman iplerini deneyeceğiz. Bakalım kaç balya yapacak. Gül'den sonra Biçerman. Burada bir dolabımız var. Soğuk su, meşrubat falan koymak için takım sandığı. Burada cıvatalar var. İpleri ekledik. Şu şekilde. Bakalım Biçerman ne kadar balya bağlayacak. Göreceğiz. Şöyle cıvatalar, yedek parça yaydı, yaprak yay falan filan. Şurada kilidi var. El yıkamak için sabun, su. Bu şekilde. Herkese hayırlı sezonlar. İyi günler. Takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Biçerman iplerini denedik. Ortalama 550 balya falan bağlıyor. Balya boyu 1.10. Tavsiye ederim. Fiyat uygun. Kapıda ödeme. Kargo ücretsiz. Arkadaşlar tavsiye ederim Biçerman iplerini. Sıkıntı çıkarmıyor, sorunsuz.